Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars videoları izliyoruz. Sesini de böyle açayım size.
Ana ölmüş. Götür hadi. üç yüz, sekiz yüz, bin, bin üç yüz, bin sekiz yüz.
<laughs> Arkadaşlar hep düşürüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, size bu hesabı vermeyi düşünüyorum yorumlarda. Size bu hesabı vereceğim. Halit Meyme hesabını vereceğim. beş bin üç yüz yetmiş iki.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Halit yanımda. Bu da benim hesabım altı bin yedi yüz kırk dokuz. Hemen söyleyeyim.
çok güzel.
Halit Maymay et kırk dokuz et gmail nokta com şifresi üç yüz sekiz yüz bir. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Yeni karakter arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sprout yeni karakter. Lan ne diyor? Çüş. Nazarımı yaptılar.
I like trees.
Arkadaşlar.
Geber. Birinci oldu. on kupa kazandı. Bu hesabı aramızda biz.
Vay vay vay.
Hayır, kırk dokuz et gmail nokta com. Hayır, biz Brawl Stars kulübümüzü şey yapın. Videoyu da şurada durdur. Bizim kulüp.
Arkadaşlar, bizim Brawl Stars kulübümüze gelme, gelmek istiyorsanız adını hemen vereyim. seksen dokuz doksan sekiz Baba. Baba yazan büyük oluyor. İki tane var. Birisi baba yazan küçük yazılarla, birisi de birisi de büyük yazılı babadır. Baba büyük yazılı olması lazım bizim kulüp. O, onu yapacaksınız arkadaşlar. Ona girmeniz lazım. Hemen geri izleyelim.
Bizimki bir. O üç bin. Üç bin. Üç kişi. Hafif var.
Hala benden az.
Üç oyuna gelmiş. Hesabı gitti. Yine hesap açtı.
I'm getting grumpy. I'm in the lead. Brilliant, Phoebe. Ow! Yeah! Oh my gosh! Oh my gosh!
Diğer hesapmış.
Bitti mi? Hayır. Bitmedi arkadaşlar hala.
Let's do this. Bring her up bats.
Çok şanslı arkadaşlar.
Arkadaşlar Halit'in hesabına girdim. Halit'in hesabında kupa kasıyorum. Sinirlendi, ağladı. Dedi bana kupa kas, ben niye bu kadar kupalısın, bana biraz kupa kas. Kupa kasıyorum işte ona. Benim de kendi hesabım var. Kulübümüze gelin. Başkan da bendim. Ana ikinci olmuşum Halit. Hiç oynamadım, ikinci oldum. Halit bak. yedi yedi on dört kupa kasmışım arkadaşlar. Oo.
Evet arkadaşlar.
Hadi gel mega kutu aç. Bir savaş kutusunu aç. Bana hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar Halit'in karakterini söyleyeyim.
Arkadaşlar karakterlerimi söylesin.
Colt yirmi rütbe beş seviye. Shelly on yedi rütbe. El Primo on yedi rütbe. Barley on altı rütbe. Bull on altı rütbe. Penny on altı. Bo on altı rütbe. Carl on beş rütbe. Daryl on beş. Dynamike on dört. Rosa on dört rütbe. Genie on dört rütbe. Piper on üç rütbe. Nita on üç rütbe. Brock on dört rütbe. Tick on üç rütbe. Jesse, Jesse on bir rütbe. Poco on bir rütbe. Başka da yok.
Ee, kulübe gelin. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Benim karakterler de var. Söyleyeyim mi?
Gerek yok ya.
Sonraki bölümde.
Evet.
Ama altta olmayan karakterlerim var. Jackie, Bibi, Bibi, Pam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Penny çıkarttık daha Bulut'a dinleyin. Yani bana beş yüz kupada çıkan Penny Bulut'a.
altı bin yedi yüz kırk altı kupada daha yok. altı bin yedi yüz otuzlarda falan çıktı.
Evet. Arkadaşlar. Peki. Arkadaşlar Minecraft'ın birinci sezonu bitti. İkinci sezonuna geldik arkadaşlar. İkinci sezon birinci bölümünü çekmek isterseniz bu izleme
Onlar mı çekecek Alper? Onlar çekiyor, biz çekeceğiz.
biz çekeceğiz.
İşte dedim siz çekeceksiniz.
Arkadaşlar yanlışlıkla demiş olabilirim. Arkadaşlar bu videoya otuz izleme gelirse
O yüzden.
ikinci sezonun birinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.